Arkadaşlar, Clash of Clans'ta tek tür saldırıların birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tek tür saldırıları çekeceğiz. Söyleyemiyorum ya. Şöyle ordu kampımızda 5 adet birinci seviye ejder ve 12 adet binici var. Ve gördüğünüz üzere biniciyi daha yeni açtım. Ve <clears throat> 5 gündür de video gelmiyor. Bunun için hepinizden özür diliyoruz. Şimdi savaş yapacağız ve ordumuz şu şekilde. İşte 12 tane binicimiz, 5 tane ejderimiz var. 2 tane şifa büyümüz, 2. seviye ve bir tane de Barbar Kral 2. seviye var. Ona dün bastım ve tüm karakterim bitti gördüğünüz üzere. Şimdi klan kalemde adam yok maalesef. Hemen istek gönderelim. Şimdi bir saldırı yapmaya deneyelim. Hemen eşleşme bulalım. Veya şöyle yapalım. Bir şey yapalım. Kendimize buradan intikam bakalım, intikam. Evet. Şundan intikam alabiliyormuşuz. Bu adamın muhtemelen yine gizli testi olacaktır. Şu hava savunmasının biri yok. Bu köye dalabiliriz aslında. Çok da iyi şey veriyor yani. Kara iksir veriyor. Şimdi bu köye dalsak şu hava savunması 5. seviye ama biz şu anda buna dalalım o zaman. Biz nasıl saldırı yapabiliriz? Şimdi İnşallah yeneriz. Binicileri şuradan koymayı planlıyorum. Şuraya kadar gider inşallah. Hadi bakalım. Evet, buradan bunları koyalım. Bir tane de sağlık büyüsünü attım. Bir tanesi gitti artık, öldü. O hava savunmasına kadar giderler inşallah. Güzel bir hava savunmasına gitti. Siz de gidin. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Ve şuradan da ejderleri bırakabiliriz artık. Evet, onu da yok ettiler. Güzel gidiyor binicilerimiz. Havanı da almak üzereler. Havanı da aldılar. Çok iyi. Artık o kadarmış. Barbar Kralı da şuradan koyalım, kapıştırsınlar. Ama onunkisi alacak gibime geliyor. Bir tane buraya koysak ona dalmadı. Neyse binicileri ah ah gitti bire. Köy binasına niye saldırıyorsun be? Neyse, şu anda hala zamanımız var. Ve kara iksire gitmesini istiyorum şunun. Çok iyi bir saldırı yaptık ama Barbar Kralımız çok aptalca yere koydum. Çok aptal bir yere koydum. Ve kara iksirini de alacağız muhtemelen. Ama şu ejderler neden oraya gitti? Aptallık yaptılar. İlk kez birinci saldırısı yaptım ve iyi bir sonuç aldım. Şu hava savunması eğer inşaatta olmasaydı kesinlikle biz bu köyü alamayacaktık. Ve hala burada ejderlerimiz de var 3 tane ki muhtemelen aldık.
3 yıldız almasak bile tüm ganimetini aldık. Hadi kara iksire dal artık sen de. Güzel. Çok güzel. Ejder, bugün sizinle beraber Ejder'e birinci saldırısı yaptık. Yani hangi saldırılar yapalım bunu yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Ona göre yapacağız ama yani şu anda birazdan göstereceğim size hangi askerleri açtım, ona göre yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Şuraya bir tane şifa büyüsü atalım ya. Ölmesinler. 3 yıldız alalım. 39 kupa veriyor yani. Az bir şey değil. <clears throat> Hadi bakalım. Şu 40 bin bırakmak istemiyorum burada ya. 40 bin altını eksiği bırakmak istemiyorum. Okçuya da alalım. Çok güzel. Evet. 3 yıldız alabilir miyiz bilmiyorum ama şu biz eğer aptallık yapıp Barbar Kralı buraya koymasaydık ki buraya koysaydık muhtemelen 3 yıldız alırdık. Ama 3 yıldız çöpe attık gibime de geliyor şu anda. Şunlar biraz hızlı olsa. Belki de alabiliriz 3 yıldız ama bilmiyorum yetişir mi 40 saniyeye. Bence çok iyi bir saldırı oldu arkadaşlar. Mükemmeldi. Çok kolay oldu. İlk kez de ben de sizlerle beraber birinci saldırı yaptım ama 39 kupa yani bir tane bina yüzünden çöpe gidebilir burada. Hadi be, bir yıldız daha. Bilmiyorum alacak mıyız ya. Evet alırız alırız. 3 ejder. Son anda güdümlü hava mayını çıkıyormuş. Çok kötü olur. Evet 3 yıldız aldık mı? Hadi lan 10 saniye, 9, 8, 7. Aldık ve işte bu. <laughs> Çok iyi bir saldırı yaptık gerçekten. Mükemmel bir saldırı. 40 kupa. Harika. Gerçekten. Arkadaş bize dev göndermiş. Tamam. Sağ ol diyelim. Ama bunu savaştayken göndereydin daha iyi olabilirmiş. Neyse arkadaşlar. Tek tur saldırılarının ilk bölümünün sonuna geldik. Çok kısa ve öz bir saldırı oldu diyebiliriz. Çok iyi bir saldırı oldu. Şöyle göstereyim ben size profilimi. Gördüğünüz üzere şu anda bu kadar askerim var ve siz hangi askeri isterseniz onu yapmaya çalışacağım. Bu askerlerden istediğinizi seçin, ona göre yapacağım. Yani daha ben KB7'yim. O yüzden öbürkülerini açamadım. Lütfen kusura bakmazsınız. Bu askerlerden bana söyleyebilirsiniz. Hangisini saldırı yapmamı istiyorsanız söyleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.